Yaşayan Ekonomi'ye hoş geldiniz. Resmi gazetenin Cuma günkü sayısında yayımlanan Bakanlar Kurulu kararı ile beyaz eşya ve elektrikli ev aletlerinin vergilerinde yeni düzenlemeler oldu. Acaba bu vergiler vatandaşın cebine nasıl yansıyacak? Biz bugün hem bu vergileri konuşuyoruz hem de bu vergilerin dahil olduğu ürünlerin fiyatlarını konuşuyoruz. Yanımda Mustafa Bey var. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sizi tanıyalım.
Ben Mustafa Erkan Çetinkaya, mobilya ve beyaz eşya sektöründeyim. Parakende mağazacılık yapıyoruz. İki tane mağazamız var. Bursa'da hizmet vermeye başladık. Devam ediyoruz.
Hem mobilya hem beyaz eşya olunca biz doğru yere geldik, doğru kişiyle herhalde konuşuyoruz diyeceğim.
Evet.
Çünkü fiyatlarını alacağım ikisinin birlikte.
Doğru.
Peki, şimdi düzenlemeye biraz bakalım. Beyaz eşyada %6.7 iken artık %0.
Sıfır. ÖTV vergisi beyaz eşyada ve elektronik eşyada düştü.
Peki, neler giriyor beyaz eşyanın içerisine?
Beyaz eşya dediğin zaman çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, ankastre cihazlar ve son zamanlarda çok trend bir üründür. Davlumbaz, aspiratör, tüm beyaz eşya, evdeki beyaz eşyalarımızın hepsine dahil oluyor.
Hı.
Kurutma makinesi dahil.
Bu arada televizyon beyaz eşya değil.
Evet, elektronik eşya, kahverengi eşya.
Kahverengi eşya. Dolayısıyla televizyon bu indirimden etkilenmedi.
Onda indirim etkilenmiyor. Evet, televizyonda eski sistem devam ediyor. Eski vergi sistemi.
Eski vergi sistemi devam ediyor. O zaman önce beyaz eşya grubundayız. Beyaz eşyadan başlayalım sizinle.
Olur tabii ki.
Şöyle ortalama 1000 liralık bir bulaşık makinesi alacak olsam. ÖTV'den önce, ÖTV indiriminden önce ve sonraki fiyatlarını alacağım sizden.
Bir çamaşır ya da bulaşık makinesi diyelim ki 1000 lira ÖTV'den önce. Şu anda %6.7 ya da 7 düz hesap yaparsak 930 liraya düşüyor.
O zaman 70 lira vatandaşın cebinde kalıyor.
70 lira vatandaşın cebinde kalıyor.
Peki, aynı zamanda elektrikli ev aletleri için de geçerli. Aynı durum.
Evet, aynı durum geçiyor.
Bütün küçük ev aletlerini mutfakta kullandığımız
Bütün yani bizim kahverengi eşya dediğimiz elektronik eşya haricindeki tüm ürünler bu yeni vergi kapsamında ÖTV'den sıfırlanıyor. ÖTV sıfır.
30 Nisan'a kadar.
30 Nisan'a kadar.
Peki, bu durumda aslında evlenecekler, özellikle yazın düğün sezonu malum ki düğün hazırlıklarının yapıldığı bir dönemdeyiz şu anda.
Evet. Evet, doğru.
Düğün sezonu için, evlenecekler için aslında çok güzel bir şey.
Kesinlikle çok güzel bir şey. Zaten son bir haftadır yani hafta sonu yaşadık. Bunu da çok iyi gördük ki diyelim ki insanların düğünü Temmuz ya da Ağustos'ta ise bu insanlar normal şartlarda Haziran'da alışverişe çıkıyordu. Ancak 30 Nisan'a kadar yapılan bu KDV ve ÖTV indiriminden yararlanmak için insanlarımız daha fazla gezmeye başladı.
tüketim ihtiyaçlarını öne çekmeye başladılar. Dolayısıyla eminim ki bu Nisan'a kadar olan dönemde bizim satışlarımız çok daha fazla artacaktır.
Haber cuma günü geldi. Cumartesi pazar yoğun geçti diyorsunuz.
Cumartesi pazar hemen yoğun geçti. İnsanlar daha çok mağazalarımızı ziyaret edip daha çok fikir edinmeye başladılar. Eminim ki en kısa sürede gelip onu alışverişte sonuçlandıracaklar.
Bu canlılığın ekonomiye bir can suyu niteliğinde olacağı kanaatinde ekonomistler.
Kesinlikle, kesinlikle son zamanlarda ülkemizde yaşadığımız bir takım olumsuz etkilerin tüketici alışkanlıklarını değiştirdiğini, tüketicilerin tedirgin olduğunu hepimiz bunu, sonuçta hepimiz bir tüketiciyiz. Ancak bu olayın olması, vergi indiriminin olması insanlarımızın daha kolay, daha çabuk alışveriş yapabilmesini sağlamaktadır. Biz tabii ki bunun devam etmesini istiyoruz. Kaldı ki biz de kendimiz adına, markamız adına yeni yeni kampanyalar düzenleyerek Türk halkının üzerindeki bu tedirginliği ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Hem biz hem devlet birlikte ekonomiye can suyu katmak istiyoruz.
Birlikte. Peki, burada beyaz eşyaları gördük ama sadece beyaz eşya yok, mobilyalar da var.
Tabii ki. Evet.
Neticede hem evlenecek çiftler için hem de evini yenileyecekler için farklı mobilyalar görüyoruz aslında.
Evet. Evet.
Ben şöyle kabataslak fiyatları almak istiyorum. Hem evlenmek üzere olan çiftlerimiz için şöyle bir durum da var. Tüm evi yenileyecekler neticede, tüm her şeyi alacaklar. Kaç paraya mal olacak? Öncesi nasıldı, sonrası nasıldı? Şurada bir yemek odası takımı gördüm arkamda.
Evet.
İzleyicilerimiz görüyorlar, bizim arkamızda kaldı. Hemen onun fiyatından başlayalım.
Şimdi normalde bu ürünümüz 4600 liraydı.
Hı hı.
Biz kendi markamız adına bir kampanya düzenleyip bunu 3600 liraya düşürmüştük.
Bu sizin iskontonuzdu.
Bu bizim iskontomuz.
Tamam.
Şimdi müşterilerimiz bu ürünü almaya karar verdiklerinde yaklaşık %10 gibi bir indirim olacak. Dolayısıyla sadece bu üründe 360 liralık bir indirime sahip çıkacaklar ve bunu 3300 liraya almış oluyorlar. Yani 4600-4700 lira olan bir ürün hem bizim indirimimiz hem de KDV indirimiyle beraber 3300 liraya kadar düşmüş oluyor.
O zaman şunu diyebilir miyiz biz? %18'lik KDV %8'e düştü. Ama bu fiyata %10 mu yansımış oluyor?
Evet. %10 oranında yansıyor. Yani bugün 5000 lira, yani KDV indiriminden önce 5000 liralık olan bir ürün yaklaşık 4500 lira düşüyor.
Evet, 500 yok, 1000
5000 lira, 5000 liralık bir ürün %10'la 4500 lira düşüyor.
4500, 500'ü vatandaşın cebinde kalmış oluyor.
Vatandaşın cebinde kalıyor.
Şöyle devam edelim aslında ürün yelpazesi çok geniş ve çok zevkli tasarımlar var.
Buyurun. Evet. Teşekkür ederiz.
Trend nedir bu arada mobilyada son zamanlarda?
Son zamanlar
Ben country görüyorum, avantgard göremedim şu anda, herhalde ileride daha fazla var değil mi?
evet, avantgard mobilyalarımız da var.
Hı hı.
Trend şu anda daha çok, evet, kullanımı fazla olan mobilya.
Daha spor takımlar görüyorum. Kullanışlı olsun.
Kullanışlı. Evet, yani masa, evlerimiz biliyorsunuz küçük.
Daha çok küçüldü. O nedenle masanın açılıp olması, açılıp büyümesi gerekiyor. Koltuklarımızda daha çok fonksiyon olması gerekiyor. Yataklı olması gerekiyor. Çok fazla büyük olmaması gerekiyor ve canlı renklerden oluşması gerekiyor. Şu anki trendimiz bu.
Daha pratik mobilyalar var.
Pratik, kullanışlı.
Peki. O zaman hemen ben burada güzel bir mobilyanın önündeyim, koltuk takımının önündeyim.
Evet.
Sizden fiyatını alacağım ama ÖTV indiriminden önceki fiyatını alacağım.
ÖTV indirimden önceki bu koltuk takımının fiyatı 4546 liraydı.
4546 lira idi.
Evet.
Ne oldu?
450 lira düştü.
450 lira düştü 4546'dan. Ne oluyor?
Evet.
Düz hesap 4000 oluyor.
4000 lira oluyor.
<laughs> Düz hesap.
Zaten oradaki biz 100 lira, 200 lira ya da 50 lira, 60 liraya aramadığımız için direkt 4000 liraya düşmüş oluyor.
Evet. Mobilyacılar için, mobilya sektörü için nakit sıkıntısı da vardı aslında. 2017'ye biz biraz böyle kötü girdik.
Tabii biz vadeli ürünler satan, ağır ürünler satan firmayız.
Neticede
Tabii ki işlerin özellikle dönemsel ve ülkemizin yaşadığı bir takım sıkıntılardan dolayı işlerimizin durgunluğu fazlaydı. Ama bu vergideki indirim ve bizim bunu vergideki indirimi destekleyici kampanyalarımız sayesinde bu sezonda tüketicilerimize diyoruz ki gelin şu anda alışveriş yapın. Tam alışveriş zamanı ve hem bizim işlerimiz açılsın hem ondan da fayda olsun diye.
30 Nisan'a kadar fakat aslında gönül ister ki böyle devamlı olsun. Şöyle gelelim, hem bir taraftan da arkada çok güzel ürünler var.
Tabii ki. Tabii.
İzleyicilerimiz de onları da görsünler.
Bakın müşterilerimiz de var bu arada.
30 Nisan'a kadar müşteriler de var.
İnsanlar da geliyor.
Bir taraftan alışveriş de yapılıyor sonuçta.
Evet maşallah.
Ama gönül istiyor ki aslında devam etsin. Değil mi?
Şimdi tabii ki bu KDV aslında mobilyada %18'lik KDV oranı hep biz dile getiriyoruz. Aslında fazla. Çünkü bu mobilya artık lüks tüketim ihtiyacı değil. Bunu insanlarımız ev değiştiriyor, yeni evlenenler var. Aslında mobilya bir ihtiyaç. O nedenle biz istiyoruz ki KDV oranı %8'de kalmalı. Hem kayıt dışı ekonomi kayıt içine girmiş olur. Hem fiyatlar daha düşük olur ve ulaşılabilir fiyatlar olur. İnanın mobilyadaki gelişim ve teknolojinin gelişmesi aslında mobilya fiyatlarını günden güne düşürüyor. Çok fazla zam görmeyen bir ürün yaşıyoruz biz. İnanın böyle.
Maliyetini de mi düşürüyor aynı zamanda bu durumda?
Çünkü teknoloji çok fazla gelişmiş durumda mobilyada. Bu nedenle biz hem ulaşılabilir fiyat olsun istiyoruz, hem tasarımı iyi olan fiyat olsun istiyoruz, hem de mobilyalarımızın daha fonksiyonel olması için uğraşıyoruz.
Kar oranı nedir bir koltuk takımında? Oran aralığı nedir?
15 ile 25 arasında değişiyor. Artık eski karlar yok. Hep öyle derlerdi mobilyada çok fazla kar vardı. Artık onlar da yok. Çünkü mobilyacılık da artık markacılığa gitmeye başladı. Çünkü mobilya çok kullanılan bir şeydir. İnsanlar evlerine televizyonunu alır, televizyonu uzaktan kumandasını açar kapatır. Asla televizyonu sadece temizlemek için dokunur. Ama mobilyada yatıyor, Uzanıyor, çocuk koluna dayanıyor ve mobilyanın çok çabuk arıza görme ihtimali çok fazla.
Evet.
Bu nedenle mobilyalar aslında markalı alınmak zorunda. Biz bu bütün tüketicilerimize bunu dile getiriyoruz. Çünkü tabii garantisi olmak zorunda.
Garantisi olmak zorunda.
Biz 2 yıl garanti veriyoruz. Herhangi bir problem olduğunda insanların problemini çözmek zorundayız.
Peki.
O nedenle markalı mobilya çok çok da ön planda.
Tamam. Hep evlenecek çiftler dedim ama yine öyle diyeceğim. Diyelim ki genç bir çift geldi. Orta halli, çok asgari de değil, çok lüks de değil. Evini düzecek neticede yatak odası alacak, oturma odası alacak, salon takımı alacak.
Evet.
Mobilya için girdiğinde kaç parayla çıkar?
Şimdi tabii ki bizim ürün, yani mağazamızda büyük olduğu için ürün skalamız çok geniş.
Hı hı, ortalama.
Ortalama bizden yemek odası, yatak odası, koltuk takımı, yatağı dahil 12 bin lirayla 20 bin lira arasında alabilir hepsini.
Peki şöyle diyelim, bu ÖTV indiriminden önce 12 bin lira ise kaç parası cebinde kaldı bu değişiklikle?
1200 lirası cebinde kalıyor.
1200 lirası cebinde kalıyor.
Evet. Emin olun 800 liralıkta mutlaka bizim bir kampanyamız vardır. Yaklaşık 2000 lirasını cebinde kalarak alışveriş yapıp ve gidiyor.
Peki şu anda nasıl durum?
Şu anda iyi. Çok cumartesi pazarı çok yoğun geçirdik.
Cumartesi, pazarı yoğun geçirdiniz.
Özellikle cumartesi pazarda daha çok alışveriş oldu çok şükür ama daha çok da almak isteyenden tüketicilerin ihtiyaçlarını öne çekip bir araştırma aşamasında olduğunu, tabii ki insanlar evlerine mobilya alacaklar ve çok gezecekler. Kendilerine uygun modeli, kendine uygun fiyatlarını araştırıyorlar ve 30 Nisan'a kadar alışverişini gerçekleştireceğini ümit ediyoruz ve eminiz.
Gerçekleştirirler. Evet. Bu arada vergi %0 oldu yatta ve vesaire olan araçlarda, değil mi?
Kesinlikle. Evet. Evet, lüks araçlarda.
O da lüks, evet. O da konuşun.
Ama mobilya lüks değil işte aslında. Mobilya lüks.
Mobilya, evet, tükettiğimiz her evin ihtiyacı olan şeyler var.
Evet.
Özellikle de pratik eşyalar var.
O nedenle biz devletimizden gerçekten mobilyadaki KDV oranının %8 olarak devam etmesini istiyoruz.
Uzatılmasını istiyorsunuz.
Hep olmasını istiyoruz aslında. <laughs> Hep olmasını istiyoruz.
Hep olmasını istiyorsunuz. Aslında bununla ilgili bakanları ağırladık biz hafta sonu. BESOB ve BTSO üyeleri Bakan Naci Ağbal'a arz edilmek üzere 20 sayfalık bir rapor da verdiler. Bu rapor çok geniş ama bununla ilgili bazı talepler var. Mesela tekstilde de indirime gidilmesi gerektiğini, sürücü kursları ile ilgili bir takım öneriler var. Onlarda da indirime gidilmesi gerektiğini önermişler. Tabii ki bunlar öneridir ama gönül istiyor ki hepsinde indirime gidilsin. Hepsinde ekonomi aynı şekilde canlansın.
İnşallah. İnşallah hepimizin umudu, beklentisi o. Sonuçta hepimiz burada işletme sahibiyiz. İnsan çalıştırıyoruz.
Hı hı.
Elimizden geldiği kadar da ekonomiye faydalı olmaya çalışıyoruz. Yani katma değer üretmeye çalışıyoruz. Tabii ki bizim işlerimizin ne kadar iyi olması, Dış faktörlerden ne kadar az etkilenirsek bu hayat devam edecek. Hayatın devam ettiği sürece ne kadar çok iş, o kadar çok vergi. İşin özünde bu.
Evet, ne kadar çok iş, o kadar çok vergi. Söz konusu teşvik en son 2009'da olmuştu herhalde.
Evet, 2009'da aynı şeyi yaşamıştık. 2009'daki çok ciddi etkisini gördük. Gerçekten işlerimizin 3 kat, 4 kat arttığını gördük 2009'daki KDV indiriminde. Şimdi de bekliyoruz. İnsanların hafta sonu mağaza ziyaretimizden baktığında mağaza ziyaretlerinin 3 katına 4 katına çıktığını gördüğümüz için aynı oranın, aynı iş açıklığının bu yılda devam edeceğini ümit ediyoruz.
Evet, mobilya üzerinden konuşuyoruz ama 2015'e göre 2016'da beyaz eşya satışında %5'lik bir artış olmuş. Fakat bu düzenlemeden sonra en az %20'lik artış bekleniyor beyaz eşyada.
Evet, evet doğru. Zaten beyaz eşyadaki o daralma Aralık ve Ocak ayında çok fazla hissettik.
Hı hı.
İnşallah bundan sonra daha da iyi olacak.
Bu döviz kurunun herhalde dalgalanmasına bağlı.
Döviz kurunun dalgalanması tabii ki fiyatlara yansımasına rağmen biz mümkün olduğu kadar yansıtmamaya çalıştık. Özellikle mobilyada ve beyaz eşyada biz karımızdan fedakarlık ettik. Firmalarımız karlarından fedakarlık etti. Önemli olan bu insanların tedirgin olduğu dönemi hep birlikte kolay atlatmak.
Hep birlikte kolay atlat.
Ve devletin de KDV ve ÖTV'deki indirimle inşallah bunu el birliğiyle daha iyi ekonomiye sokacağımızı tahmin ediyorum.
İnşallah kazancınız bol olsun. O zaman verginiz de bol olsun, değil mi?
Amin inşallah. İnşallah. Tabii ki ne kadar çok kazanç o kadar çok vergi.
Hayırlı işler diliyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Biz çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Bugün ÖTV indirimini konuştuk. Bir sonraki programda yepyeni konumuz ve konuklarımızla birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Sözü devrediyoruz.